Teşekkürler Turhan Seven. Yanımızda sevgili Hasan Ali Kaldırım var. Birazdan yine çok değerli konuklarımız olacak. Başkan Vekilimiz Sayın Abdullah Kiğılı ve As Başkanımız Sayın Mithat Yenigün de bizimle birlikte olacak. Hayırlı olsun diyelim. Hasan Ali, neler söyleyeceksin? Salzburg konuğumuz, rakibimiz ve ilk maç deplasmanda, ikinci maç içeride olacak.
Öncelikle hepimize, bütün camiamıza hayırlı olsun. İyi bir kura çektiğimizi düşünüyorum. Avantajlı durumdayız da çünkü ilk maçı deplasmanda oynayacağız. Ardından Kadıköy'de ikinci maça çıkacağız. Şimdi Red Bull takımını, Salzburg takımını çok yakından tanımıyoruz ama önümüzde bir 9-10 günlük bir süreç daha var. Hocalarımız analizlerle, istatistik sayılarla bizi haberdar edeceklerdir. İyi bir kura çektiğimizi düşünüyorum. Önemli olan yani hem şimdi ilk turu ardından ikinci turu geçmek. Biz futbolcular olarak yani bu 2 gün önce aldığımız haberden dolayı mutlu olduk. Sonuçta biz sahada konuşacağız. Her şey sahada bitecek. Biz kendimize güveniyoruz. Yaklaşık 3 haftadır da iyi bir kamp dönemi geçiriyoruz. İyi hazırlanıyoruz. İlk maça kadar da yaklaşık bir 10 gün gibi bir süreç var. Bu 10 gün içinde de hazırlık maçlarıyla tam hazır hale gelmek istiyoruz.
Red Bull'un takımı satın almasından sonra bir çıkış içinde. Geçen yılda UEFA Avrupa Ligi'nde gruptan çıkmıştı ama sonrasında elenmişti. Sen Salzburg hakkında arkadaşların var mı? Orada oynayanlar ya da hiç oynadın mı? Takımı biliyor musun? Nasıl bir takımla karşılaştın?
Orada oynayan arkadaşım yok. Benim için de ilk olacak, yani hiç oynamadım.
Hı hı.
Takımı yakından da tanımıyorum. Tek şunu söyleyebilirim. Yani Avusturya'da çok gurbetçi arkadaşlarımız da var. Yani orada da kendi sahamızdaki gibi oynayacağımızı düşünüyorum. Yani yabancılık çekmeyeceğiz.
İlk maçın deplasmanda olması avantaj mı bu anlamda?
Ya, bence her zaman avantajlıdır. Yani ilk maçı deplasmanda oynayarak iyi bir sonuçla ikinci maçta kendi sahanda, kendi seyircinin önünde, seyirci baskısıyla yani tur atlamak bence her zaman daha avantajlıdır.
Şu ana kadarki kamp sürecini çok kısa değerlendirebilirsen, bugün Bolu'yla hazırlık maçıyla aynı zamanda maç periyoduna da başlıyoruz. Şu ana kadarki hazırlık periyodu için ne söyleyebilirsin?
Şu ana kadar hep idmanlarla kamp dönemini geçirdik. Bugün Allah'ın izniyle ilk hazırlık maçımıza çıkacağız. Ardından Azerbaycan'a geçeceğiz. Sonra da haftaya işte son hazırlık maçımız. İdmanlar gayet neşeli geçti. Aynı şekilde tempolu da geçti. Kondisyon ağırlıklı, yani fiziksel anlamda hazırlandık. Daha tam hazır olduğumuzu düşünmüyorum çünkü sonuçta hazırlık maçı oynamadık. Ama bu 3 hazırlık maçından sonra hepimiz de hazır bir şekilde ilk maça hazır olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.